Sevgili Tuğba, aklıma bir şey geldi.
Şimdi bu da
<chuckles> Sözünü böldüm belki ama tam yeri.
tabii.
Şimdi sen bunu anlatırken, bu örneği verirken, e, benim de böyle, e, çok tanıdığım, e, çok tatlı bir hanımefendi bir gün yeğeniyle tartışmaya başlıyorlar. Daha doğrusu yeğen de işte bu on dört, on üç, on dört yaşında ergenliğe giriyor. Ama o bir şey söylüyor, öbürü de onu tersliyor. En sonunda, e, yeğeni şöyle dönüp şu sözü söylüyor. Ya benle uğraşma, ben ergen, ergenim, ergenliğe giriyorum. Benim her yaptığım normal. Teyze de dönüp diyor ki ona, bunu kendi anlattı, çok gülmüştüm ben. Ne yapayım sen diyor ergenliğe. Ben de menopoza girdim.
Aynen bu. Çok güzel. Ee, gördüğün gibi aslında e, bazılarımız bunun farkında. E, dolayısıyla bu çok doğru bir örnek ve gerçekten ben de bunu işte on iki yaşındaki oğluma anlatmaya çalışıyorum. Çünkü yani biz böyle duygularla da çalışırız. Yani psikolojide oldukça çalışırız. İşte duygu çarkları, duygu tarifleri vardır. Yani bir duygunun altındaki alt duygular nelerdir? Bunları bilmek ne işe yarar? Duygumuzun kızgınlıksa kızgınlığın altındakinin hayal kırıklığı olması başka bir şeydir. Öfke olması başka bir şeydir.
Hı hı.
Onun gibi yani burada bizim hormonal bir kadınlarımızın bu yaş aralığında, yani bu kırk beş ile elli iki arası olabilir, daha erken başlayabilir perimenopoz dediğimiz bu hormonal değişiklik döneminde kadınlarımızın duygu durum değişiklikleri olması, kendi özgüvenlerini iyi hissetmemeleri, işte ani öfkeleri olması, uyku problemi zaten başlı başına bir sıkıntıdır psikolojik açıdan.
Hı.
Yani yetersiz uyku sizin yeterince beyin ve beden fonksiyonlarınızın dinlenmesine ve yenilenmesine imkan tanımaz.
Kesin.
Dolayısıyla hele bir de uyku problemi etkilendiğinde, e, uyku problemi çıktığında ortaya bütün bu zihinsel ve ruhsal e, süreçleri de etkiliyor. Dolayısıyla e, bunların böyle bir yedi on sene arasına yayılıp önceden başlayabildiğini bilmek e, şu açıdan önemli diye düşünüyorum.
Hı.
Bunlar hormonal değişikliklerin başladığı ama bunlarla ilgili de bazı şeyler yaparak bunlar nedir diyebilirsiniz. E, kimi zaman bir doktora danışarak elbette gerekiyorsa, çok yüksek semptom gösteriyorsa e, bazı kişiler hormon destek tedavisi alabilirler. Burada biyoeşdeğer hormonlar var bedendeki gibi. Hani bu daha popüler şu an. Diğerinin riskleri daha fazla olduğu söyleniyor. Bunun tıbbisini dediğim gibi ben bir doktorla çalışıyorum. Ben buralara çok girmiyorum. Hani zaten kendisi bu tarafa bakıyor. Burada böyle
Herkes doktora danışabilir bu noktada elbette.
tabii yani bu önemli bir hormon desteği gerekiyor ama hormon desteği nerelerde fayda sağlar buna bakmak.